Celoş. Neydi dün gece bunların hali böyle?
Kimin?
Kimin olacak canım? İkbal'le Bahri'nin.
Ne varmış hallerinde?
Aman canım benim, fark etmedin mi aralarındaki gerginliği? Kesin o yeni kız yüzünden. Ben biliyorum.
Bize ne Berna? Rahat bırak insanları.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Otursana Mert.
Yok anne, şimdi kaçacağım. Ha baba. Bu arada benim motorun da bakım zamanı geldi. Fren balatalarını falan kontrol ettirmem gerekiyor.
Ee, bu aralar fazla kullanma oğlum. Ee, korkuyoruz zaten. Önümüzde kış, hallederiz. Hadi. Hadi sen geç kalma.
Güle güle Mert.
Eyvallah.
Bu aralar elin çok sıkı Celal. Niye çocuğa para vermedin?
Senin üstüne başına almaktan oğlana sıra geliyor mu hayatım?
Ne diyorsun canım benim? Nereden çıktı şimdi bu? Efendim?
Berna, ben Mustafa.
Aha evet. Bir saniye.
Ne oldu? Rahatsız mı ettim?
Yo, şaşırdım sadece. Numaramı nereden buldunuz Mustafa Bey?
İsteyince yapacağım şeyleri bir bilsen şaşarsın.
Evet, itiraf etmeliyim ki hayret verici bir insansınız.
Zaten çok güzel bir kadındın ama dün gece gerçekten göz kamaştırıyordun.
Evli bir kadınla konuştuğunuzu hatırlatmama gerek var mı Mustafa Bey?
Tamam o zaman. Sadede gelelim. Geçen sene İkbal'le yaptığınız yardım yemeğinin bir benzerini bu sene ben yapmayı düşünüyorum da. Hangi organizasyon şirketiyle anlaştınız acaba, öğrenebilir miyim?
<laughs> Bunu İkbal'e de sorabilirdiniz Mustafa Bey.
Fena mı oldu işte? Güzel sesini duydum.
Onların numaraları İkbal'dedir canım benim. Ben ıvır zıvır işlerle uğraşmam bilirsiniz.
Vay. Aynen ben de öyle. Neyse, sesini duymak istediğim zaman seni yine rahatsız ederim.
Yalnız peşinen söyleyeyim. Tanımadığım numaraları her zaman açmam.
Bunu öğrendiğim iyi oldu. Hadi görüşürüz.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.